Şiirlerin padişahları Sultan II. Bayezid Han, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın müjdesine nail olan, bir çağı kapatıp yeni bir çağ açan Sultan Fatih Hazretlerinin oğlu, Yavuz'un babası, Osmanlı'nın 8. padişahı II. Bayezid Han, Rıdvanullahi aleyhi mecmain. Namı diğer Bayezid-i Veli. Bayezid-i Veli'nin hasletleri pek çoktu. Savaşlarda bir adeti vardı. Her seferden dönüşünde elbisesinde biriken tozları toplar ve bir kavanozda biriktirirdi. Yine bir harp dönüşü Bayezid Han elbisesini çıkartmış, üzerindeki tozları büyük bir itinayla toplamaya çalışıyordu. Hanımı Gülbahar Hatun merakla sordu. Efendim, merakımı hoş görün. Her cihat dönüşü o tozları niçin biriktirdiğinizi sorabilir miyim? Padişah tebessümle, benim senden gizlim yoktur Gülbahar Hatun. Bu tozların mezarıma konulmasını vasiyet edeceğim. Çünkü hadis-i şerifte, ayakları hak yolunda tozlananları Allahu Teala'nın cehennem ateşinden koruyacağı buyurulmaktadır. İşte hak yolunda, kafirlerle cihad ederken üstümüze bulaşan tozları bu yüzden topluyoruz. Vasiyetimizdir. Öldüğümüzde bunları kabrime koysunlar. Gerçekten de 2. Bayezid Han biriktirdiği bu tozlardan bir tuğla yaptırdı. Vasiyeti gereğince de bu tuğla öldüğü zaman kabrine konuldu. Şiire karşı ilgisi ve bu anlamda mahareti de olan 2. Bayezid Han'a Veli lakabının niçin verildiğini yazdığı şiirleri de işaret etmektedir. Hüdaya hüdalık sana yaraşır. Nitekim gedalık bana yaraşır. Allah'ım azizlik sana yaraşır, nitekim fakirlik bana yaraşır. Çü sensin penahı cihan halkının, kamudan sana iltica yaraşır. Madem sensin sığınağı dünya halkının, herkesten sana sığınmak yaraşır. Şeyh oldur ki kulluğun ittü senün. Kulun olmayan şeyh geda yaraşır. Şah sultan odur ki sana kulluk etti. Kulun olmayan sultana yoksulluk, düşkünlük, kölelik yaraşır. Şu baş kim sana secde eylemeye, seri şah ise ziri pa yaraşır. Şu baş ki sana secde etmiyor, şahın sultanın başı dahi olsa, o secde etmeyen başı ayaklar altına almak yaraşır. Şu dil kim marizi gamundur senin, ana zikrün ile şifa yaraşır. Şu gönül ki senin ızdırap hastandır.
Ona senin zikrinle, senin adını anmakla gelecek şifa yaraşır. Şu kim dürre gufranun almak diler, gamun bahrına aşina yaraşır. Her kim Allah'ın hazinelerini almak dilerse, ondan gelecek sıkıntıların ne olduğunu bilmesi gerekir. Eğer çiğ isyanımız çok durur, sözümüz yine Rabbena yaraşır. Bu durumda her ne kadar isyanımız çoksa da, yine de dilimize Rabbena yaraşır. İsyan eden kula, sen bizim Rabbimizsin diye tevbe etmek yakışır. Ne ümmidü ne bimdür işimiz. Hemen bize hafu reca yaraşır. Bizim işimiz ümitsizlik ve Allah'tan korkmazlık değildir. Bize her daim Allah'tan korkmak ve ona yakarmak yaraşır. Eğer adl ile sorasın adliyi, ukubettir ana seza yaraşır. Eğer adl ile adaletle sorarsan adliyi, kötüdür, felakettir sonucu, ona da bu yaraşır. Ben ittüm anı kim bana yaraşır? Sen eyle anı kim sana yaraşır? Benim yaptığım bana yaraşır. Sen sana yaraşanı yap Allah'ım. Ben ettim sen eyleme. Sana ne yaraşırsa sen onu eyle Allah'ım. Şu gündeki hiç çaresi kalmaya, ana çare res Mustafa yaraşır. Çaresiz kalındığı o gün, yani hesap gününde, çare ulaştırıcı, bir çarelere yetişen Mustafa aleyhisselam yaraşır. Hesap verileceği o gün, Peygamberimizin çaresizlere şefaat etmesi yaraşır.